Merhaba arkadaşlar. Top Sever kanalına hoş geldiniz. Şimdi bu bisikleti tanıtacağım arkadaşlar size. Hatta göstereyim şöyle size arkadaşlar bisikleti. Pedalları var arkadaşlar. Diski var arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi disk freni. Arkada da var aynı şekilde ama arkada görünmüyor tabi. Ama olsun arkadaşlar. Bisikletimiz şöyle açılıyor direktman bu kapakla. on dört on beş numara anahtar gerekmiyor. Aynı şekilde buna da gerekmiyor arkadaşlar ama tam iyi gösteremiyor. Şurası çalışıyor arkadaşlar. Bunlar otomatik vites. Ve freni çok iyi tutuyor arkadaşlar. Arka kalkıyor arkadaşlar böyle basınca. Ön, arka freni çok iyi tutmuyor. Ama olsun. Yine de iş gibi görüyor. Şu vitesleri böyle arkadaşlar alttan çalıştırılıyor. Şuradaki alttan var ya, bastığınızda arkadaşlar vites yükseltiyor. Hatta göstereyim. Şuna bastığınızda arkadaşlar çalışıyor. Önde de aynı arkadaşlar. Alttan basacağım, önde de. Gene buraya bastım arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel çalışıyor arkadaşlar vites. Ve bunun koltuğunu da göstereceğim ayrıca arkadaşlar. Pedallarını şöyle. Koltuğunu göstereceğim şimdi size. Koltuğu böyle arkadaşlar. Bianchi. Şurada da Bianchi. Bunun tasarımı böyle arkadaşlar. Çok yüksek arkadaşlar koltuk seviyesi. Ve bisikleti bence sürekli arkadaşlar. Bence sürmeye başlayalım arkadaşlar bisikleti. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu kalın lastik kalın. Daha bisiklet değil de bu kalın daha benziyor arkadaşlar. Kalın kalın böyle lastikleri. Bence sürümü başlayalım arkadaşlar. Bir de o şekilde vites şekilde. Şimdi vites tamamen şeydeyken arkadaşlar göstereceğim vitesi. Vitesi yanlışlıkla arkadaşlar. Attı arkadaşlar. Çok hızlı atıyor direkt anında hızlı geçiyor.
Bak bu da benim değişik görüntü.
Biri attım şu anda arkadaşlar. Ve ikiye aldım. Üçe aldım. Dörde aldım. Beşe aldım. Altıya aldım. Ve yediye aldım arkadaşlar. Şimdi önünü göstereceğim arkadaşlar. Ön vitesi. Direkt attı arkadaşlar. Ön vitesi. Geçti yani. Ortaya geçti gene. Gene böyle arkadaşlar. Şimdi en üstü atacağım vitesi. En üstü de attım kolayca arkadaşlar. Şimdi vitesini indireceğim.
Benim telefonum. Benim bu cebimde.
Dirsek arkadaşlar ama bayağı geç atıyor.
Bunu koyma. İstemiyorum.
Atmıyor ki arkadaşlar.
Niye koyayım ama bak.
Onu halledeceğim arkadaşlar şimdi.
Abi. Ben de yapıyorum.
Ve onu da hallettim arkadaşlar. Bisikletin her yerini tanıttım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Like yapmayı da unutmayınız. Yorum da yapmayı unutmayınız. Haydi bay bay arkadaşlar.